Merhaba Aygül Hocam, performans anlatımı anlarsınız. Az buçuk buna biraz çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Hemen başlayayım. Şimdi benim performansımın konusu sıvıların kaldırma kuvveti. Bu yaptığım, size yaptığım performans. Buradan bazen şu kadarcık bir okuyacağım. Bir de önümde bilgisayar var. Oradan da birazcık okuyacağım. Ama konuyu gerçekten anladım. Yani okuyabilirim. Okulda anlatmamı isterseniz yine. Şimdi bizim konumuz sıvıların kaldırma kuvveti. Ben bu sıvıların kaldırma kuvvetinden bir alt dalı suyun kaldırma kuvvetini bugün anlatacağım. Yani bir de burada ben birazcık hata yapmışım. Arkadaşımdan suyun kaldırma kuvveti diye anladım. Onun için performansım suyun kaldırma kuvveti üzerinden. Yine hemen hemen aynı konu. Sadece sıvılar. Performansta suyun kaldırma kuvveti hakkında performans var, konuşuyor, anlatıyor, bilgi var. Ee, benim anlatacağım şu an sıvıların hakkında. Hem her ikisi olabilir yani. Öyle düşünüyorum. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi sıvıların kaldırma kuvveti bir nesnenin sıvı içindeki duruşuna bağlı olarak sıvı tarafından yukarı doğru uygulanan bir kuvvettir. Bu kuvvet sıvıya batan bir nesnenin ağırlığına eşit ve ters ağırlığının farkı kadar yukarıya iter. Bu prensip Arşimed'in prensibi olarak bilinir. Bir nesnenin sıvı içinde kaldırma kuvveti nesnenin hacmi ve sıvının yoğunluğuna bağlıdır. Şimdi örnek olarak suyun kaldırma kuvveti hakkında bilgi vereceğim. Benim yaptığım performanstan. Formül olarak ifade etmek gerekirse suyun kaldırma kuvveti, kaldırma kuvveti eşittir. Buralarda yazıyor. Burada burada her yerde yazıyor yani. Bir yerde yazıyorum. Sıvı kaldırma eşittir sıvının yoğunluğu çarpı sıvıya batan nesnenin hacmi ve yerçekimi ivmesi. Tabii çarpı yerçekimi ivmesi. Örneğin kaldırma kuvveti şöyle hesaplanır. Sonuç olarak bu cismin suyun üzerindeki kaldırma kuvveti yaklaşık olarak dokuz virgül seksen bir Newton. Günlük hayattan örnek vereceksek suyun kaldırma kuvveti veya sıvının kaldırma kuvveti için günlük hayattan yüzme, yüzen nesneler, herhangi bir şey, baloncuklar, dalış, yüzen havuz oyuncakları. Bu örnekler suyun kaldırma kuvvetinin günlük hayatta ya da günlük yaşamda birçok farklı şekilde etkili olduğunu gösterir. Evet hocam, böylece bitti. Benim performansım şu kadardı. Yani anlatacaklarım şu kadardı. Hani eksik bir şeyler anlatmış olabilirim ama yani nasıl olsa zaten siz sınıfta ufak bir soru soracaksınız. Ona göre ben cevaplayacağım. Daha ek bir bilgiler için sıvı kaldırma kuvveti kim icat etti, kim yaptı, kim falan böyle. İcat edilmedi, keşfedildi bu arada. Neyse işte hepsini yapabilirim. Suyun kaldırma kuvveti, batmazlık ilkesi, Arşimet prensibi milattan önce iki yüz seksen yedi ile milattan önce iki yüz on iki yıllar arasında yaşanan Yunan matematikçi ve fizikçi Arşimet tarafından keşfedildi. Bu adam bu keşfiyle bana şöyle bir performans verdi. Ay, çok memnun değilim bu adamdan. Çünkü bana yani bir iş yaptırdı ama. Hadi sizin nasılsınız hocam? Aygül hocam için.
Böylece bitti hocam. Tüm anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Buradan bakarak yapay zekaya sordum. ChatGPT. Ona sordum. Google'dan baktım, sitelerden baktım. Bu performansı hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Yazım olarak yazım hatalarım birazcık var yani. No, nasıl olsa ben yabancıyım hocam. Bana yabancı bir bakışla bakacaksanız iyi olur. Böyle bir performans. Umarım beğenirsiniz. Benim şu anki kanalımda diğer videolara bakacaksanız, Müjde Hoca'nın Müjde Hoca yaptığım videoya bakacaksanız daha çok verimli, daha çok doğru bir şey. Niye? Çünkü o yani bir dört beş saatliğinde yaptım ama bunu on dakika belki. Bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bence bir video biraz uzadı. beş altı dakika oldu galiba. Böyle hocam bitti. Sizi çok seviyorum. Lütfen, lütfen, lütfen moraliniz iyiyken bu videoyu izleyin ki yüksek puan verin. Saygılar hocam.